Başkent İnşaat işin uzmanını sunar.
Merhaba, ben Profesör Doktor Mehmet Bozkurt. Plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrahi uzmanıyım. Bugün size yara iyileşmesi, yara iyileşmesi sonucunda oluşan izleri gidermek mümkün mü ve yaraya nasıl yaklaşmamız gerektiğini anlatacağım. Esasında dokunun kendi yapısının bozulmasıyla yara dediğimiz durum ortaya çıkar. Çeşitli faktörlere bağlı olabilir. Bunlar bir travma sonrasında olabildiği gibi yanık sonrasında olabilir yahut da basit bir güneş hasarı sonrasında da oluşabilir. En çok karşılaştığım sorulardan bir tanesi, hocam yanık oluştu, acaba bu iz kalabilir mi? Vücutta belirli bir derecede travma oluştuktan sonra bazı izlerin giderilmesi mümkün olmayabilir. Basit bir yarayı algıladığımızda vücutta güneş lekelenmelerinden sonra çıkan, ki bu bir cilt kanserine e, işaret edebilir. Küçük bir yarayı çıkartabilmek mümkünken bu büyüdüğü takdirde çok daha büyük bir izin kalması söz konusudur. Başlangıçta hafif gözüken bir yanık oradaki dokuların destrükte olmasına, yani parçalanmasına bağlı olarak çok daha derinlere nüfus edebilir. Bu takdirde kalıcı izlerin ortaya çıkması mümkündür. Halk arasında uygulanan bir takım tedavi yöntemleri var. Bunları kesinlikle yapmamamız gerekiyor. Düzenli pansumanlarla ya da son teknolojik gelişen akıllı pansuman malzemeleriyle bunları ortadan kaldırabilmek mümkündür. Daha sonra uygulanabilecek olan tedavilerle aşama aşama bu izleri azaltabilmek mümkündür. Çeşitli tedavi yöntemleri kullanılabilir. Bunlar hücresel terapiler olabilir, lazer teknolojileri olabilir ya da make-up teknolojilerini kullanabiliriz. Ne kadar sürede iyileşir sorusu hep sık karşılaşılan bir sorudur. Tam eski haline gelebilmesi için iki yıla kadar beklememiz gerekebilir. Fakat en önemli konu, bir travmaya maruz kaldığınızda gerekli uzmana ve sağlık kuruluşuna başvurun. Hepinize mutlu ve sağlıklı günler dilerim.
Başkent İnşaat işin uzmanını sundu.